Merhaba arkadaşlar. Yücel Değer Makine ve Tasarım Teknolojisi alanı tanıtımına hoş geldiniz. Makine ve Tasarım Teknolojisi alanı dışarıda gözle gördüğünüz her cismin, her ürünün, her mamulün mutlaka ve mutlaka makine ve tasarım teknolojisi öğrencisinin denetiminden geçen, mutlaka temasında bulunduğu ürünlerin üretildiği bölüm olarak düşünebiliriz. Yani dışarıda gördüğünüz mutlaka her cismin mutlaka bir makinecinin eli değmiştir. Makine ve tasarım teknolojisi alanında okulların bünyesinde çevre şartlarına uygun olarak farklı dallar bulunmaktadır. Özellikle bahsedecek olursak bilgisayar kontrolü tezgahlarda üretim, halk arasında bilinen adıyla CNC dalı mevcut. Endüstriyel kalıp dalımız mevcut. Mekanik bakım onarımı dalımız mevcut. Ayrıyeten tıbbi cihazlar dalı mevcut. Mermer işleme dalı mevcut. Mekatronik dalı mevcut. Bunlar makine bölümlerinin alt dalları olarak okulların ve çevresindeki imkanlar, şartlar dahilinde öğrencilerimizin seçebilecekleri dallar arasında yer almaktadır. Bölümümüzde mezun olan öğrencilerimiz eğer yüksekokula gidememişlerse, lisans programına katılamamışlarsa çeşitli makine imalatının olduğu, talaşlı imalatın olduğu bölümlerde, fabrikalarda teknik eleman olarak çalışabilirler. Herhangi bir departmanda üretim, talaşlı imalat bölümünden sorumlu şef olarak, sorumlu kişi olarak görev alabilirler. Yüksekokul mezunu veya üniversiteyi bitirmişlerse de fabrikalarda idari kesimde çalışabilirler. Makinelerin tasarımında, üretiminde, inovasyon diye nitelendirdiğimiz Ar-Ge bölümlerinde yeni ürünler tasarlayıp bu anlamda piyasada kendine yer bulmak adına çalışmalarda bulunabilirler. Makine ve tasarım teknolojisi alanına tercih etmek isteyen arkadaşlarımızın öncelikle bu mesleği sevmesi gerekiyor. Meraklı olması gerekiyor. Piyasayı veya teknolojik gelişmeleri takip etmesi gerekiyor. Temel düzeyde fizik, matematik bilgisine sahip olması gerekiyor. El becerilerine dayalı olan derslerimizde özellikle bu derslerde yeterince el becerisine sahip olması gerekiyor. Temelde de söylediğim gibi kesinlikle mesleğini sevmesi gerekiyor. O yüzden bu tür becerilere sahip olan arkadaşlarımızı bölümümüzü tercih etmeye bekleriz.
Ben Yüksel Özdemir. 2020-2021 eğitim öğretim yılının başında Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı karar ile daha önceden iki farklı alan olan makine teknolojisi ve tasarım teknolojileri birleştirilerek tek bir alan haline getirilmişti. Bu alanlarda var olan dallar da bir araya toplandı. Ben sizlere tasarım teknolojisi kısmını ilgilendiren endüstriyel ürünler tasarım dalı hakkında bilgi vereceğim. Endüstriyel ürünler seri olarak üretilen her türlü kullanım eşyasıdır.
Endüstriyel ürünler tasarımı ise seri olarak üretilen her türlü kullanım eşyasının kullanıcı ihtiyaçlarına göre tasarlanması sürecidir. Bu dalda üç boyutlu düşünebilme yeteneği ile yaratıcılığın gelişmesine yönelik verilen temel sanat ve tasarım eğitiminin ardından endüstriyel ürünler tasarım süreçlerinin birebir uygulanması öğretilmektedir. Bu dala gelen öğrenciler mezun olduktan sonra mobilya, cam ve seramik sektörlerinde, grafik tasarımı ve ambalaj sektörlerinde, matbaa sektörlerinde, firmaların Ar-Ge bölümlerinde, firmaların ürün geliştirme birimlerinde çalışabilmektedir. Endüstriyel ürünler tasarımı dalına gelen öğrenciler yenilikçi ve yaratıcı, bilgisayar başında vakit geçirmekten hoşlanan, düşündüklerini görselleştirebilen, sanata, bilime ve teknolojiye ilgi duyan öğrenciler olmalıdır.